Elini lütfen tetikten çeksin. Bu işin bir çaresi var. Önümüzdeki seçimlerde oy vermek, HDP'ye oy vermek en iyi cevap savaş isteyenlere. PKK'ya ve Kandil'e bunu söylerken, silahları susturun derken şunu da ekliyorum arkasından. Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK silahları susturduğunda gereken cevabı vermeye hazır mı? Yani Ankara'da artık köylere, kentlere eski isimlerini geri verecek mi? Artık bundan böyle Tunceli'ye Dersim diyecek miyiz? Artık bundan böyle. Bir şey daha eklemek istiyorum. Sadece Kürt isimleri değil, Ermeni isimlerini de geri vermenin zamanı gelmiştir ve geçmiştir arkadaşlar. Ankara'ya soruyorum. Ana dilde eğitim gelecek mi? Bakın bizler burada Almanya'da yaşıyoruz. Kürtler o topraklarda Türklerden önce yaşamış. Eminim bu sizleri şaşırtmayacak. Biliyorsunuz biz 90 Yeşiller Partisi olarak bu seçimlerde de buradaki vatandaşlarımıza çağrıda bulunduk. Oylarınız Türkiye'de HDP'ye. Ama bir sebebimiz daha var. Bir sebebimiz daha var. Türkiye'de nükleer santrallere karşı, HES'lere karşı, çılgın projelere karşı, ormanların katletmesine karşı en fazla soru önergelerini mecliste bilin bakalım hangi parti verdi? Biliyorsunuz Halkların Demokratik Partisi verdi.